Cleo Türkiye hoş geldiniz dostlarım. Ben Sabri. Bugün sizlere GTA San Andreas'ta Rocket League oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. GTA San Andreas'ta Rocket League oynuyoruz arkadaşlar. MTA'nın FFC adlı bir serverındayız. Bu server'a nasıl gireceğinizi size videonun sonunda anlatacağım. Merak etmeyin. Şimdi amacımız, Rocket League oynayanlar var mıdır bilemem. Amacımız futbolla araba yarışını birleştirmişler ve ortaya bir oyun çıkarttılar. Bu oyunun adı Rocket League. Arabalarla düşmanlarınıza, daha doğrusu düşman değil, rakiplerinize gol atmaya çalışıyorsunuz. Ve işte yabancılar, o abi çok şey vurdum. Yabancılar böyle bir oyun yaratmış ve golü kaçırdım arkadaşlar. Golü kaçırdım. Antrenman yaparsanız, girişte antrenman odası var. Antrenman yaparsanız veya işte birkaç oyun girip alışırsanız umarım, hatta umarım değil, bu oyun gerçekten keyifli gelecektir. Ayda abi sen ne yapıyorsun? Kaçır, topu kaçır. Saklayın topu saklayın. Abla arkadaşlar shift'e basıp sağ tık yapınca aracımız, abi harikasın. Aracımız dönüyor. Shift'e basınca havalanıyor. Sağ tıka basınca arabanın önüne eğiliyor. Bakın böyle anlaşılır.
Thank God that the brothers on the rise now.
Shift'e basalım.
Endless celebrations all in my house.
Hoppa. Yani gol atabilirsiniz öyle.
And now I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. But yelling time out.
Arabanın feleği şaştı. Abi dokunmadım mı?
I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business.
Bakın şimdi.
Now I got the ball like Quidditch, and my brothers so humongous.
Arabayı hemen düzeltiyorum. Takım arkadaşımı... Oo abi topu engelleyemedim ama adamları engelledim iyi.
Working for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead ball caps.
Lan!
Man, I came in the game like, whoa.
Abi bu power kick'le bayağı iyi gidiyormuş.
Got a couple They told me I'm the best, and I told them I know. Cause when I'm in your town, every ticket I sold.
Şu hızlı dönme işi.
They saying I'm the man.
Mesela bakın.
Facts, bro. Facts, lot of haters, tell me where they at, though.
Çarptılar. Arkadaşıma güveniyorum. O artık kimse o yabancı.
Want me on your song, throw a couple stacks, yo.
Ananı satayım.
Wanna do the same thing.
<laughs> Oo.
Yup. That's why we ain't on the same page. No. Do my own thing, and I maintain. Flow like water, so I'm going mainstream.
Abi yanlış yere attım. Yanlış yere attım.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Abi lütfen adamsın. Bakın şimdi.
Yeah.
Shift'e basıp havaya kalkıp bunu da bırakırsam bir de dönersem.
Water, so I'm going
Yine yapamadım ama ilk başta yapmıştım. Hop.
mainstream.
Gol. Gol. Yes be. Sabrısız gol attı. 1-0 öne geçiyoruz. Mavi takımın karşısında arkadaşlar. Kusura bakmayın. Maça odaklanıyorum. Bakın 72 km hızla yapmışım. Easy. Easy.
Karşı takımda oynadığım için karşı takım diyorum. Maç oynadığımız için maça odaklanıyorum ve o yüzden <laughs> sizle de pek konuşamıyorum. Aklıma au be. Hadi, hadi Sabri, atardım. Atardım abi, yapma. Abi arkadaşlar arabalar çok şey ya. Hani böyle dönmüyor. Bu daha çok GTA San Andreas'ta iyi veya abi şu keşke geri dönse. İyi veya kötü araba kullanmanıza bakın. Evet. Bir kişi daha girdi oyunumuza. Hadi beyler bari siz atın. Ha, tamam, arabayı shift'le düzeltmek varken ben neden öyle yaptım? Hadi abi. Hadi. Abi ciddi misin? Sen bir şey yap. Harika pas attın dostum.
I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream.
Harika pastı.
Mainstream.
Teşekkürler.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Teşekkürler Türkiye. Peki o biz o turuncu topu nasıl atıyoruz? Power kickleme. Hop. Hadi be. Abi değmedim mi? Lanet. Pis siyahi polisler gibi konuştum. Neden pis dedim bilmiyorum ama. Abi şu an ırkçılığa kaymış gibi oldum, bir dakika. Shift yaparsam buna da yaparsam bir de dönersem. Evet. Arabamız harika. Defans yapıyordum. Kesinlikle başka bir şey yapmıyordum. Kendi kalemize atarsan kafanı kırarım. Bak geri zekalıya bak. Abi bir tek ben atıyorum herhalde şurada gol. Oha. Oha be kardeşim. Hop. Abi herkes birbirine giriyor. Top nerede? Kim attı? Abi gol atmışız. Wow. 2-0 öndeyiz. Wow. Helal be. Kendi kalesine attı arkadaş. Çok başarılı olan arkadaşımız. Takımımız şu an hala 3 kişiden oluşuyor. 3 vs 3. Karşı takımın ne birisi geliyor bizim takıma. Girmişti. Hadi oğlum. Dokun. Adamsın. Geldim, geldim, geldim. Pas, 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 pas.
Pas at. Abi adamsın ya. Arkadaşlar gol attılar. Gol attık. 3-0 öndeyiz. Birinci golü ben attım. İkinci golü maviler attı. Üçüncü golü de Fighter attı bizim takımdan. İkinci golü mavi takım kendi kalesine attı. Ya hani şu an bu video 6. dakikasından gidiyordur. Şunu demek istiyorum. Hani her zaman 2-3 dakikalık videolar ata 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 sıkıldığınızı düşündüm açıkçası ve hani biraz da olsa uzun videoların olmasını istiyorum ben artık bu kanalda. Arkadaşım abi top. Abi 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 atın onu, at. At. Abi ciddi misin? Bak 4 kişiyiz şu an. 4'e 3'üz. Bir pas gelse birimiz gol atacağız ama bizim takımdaki herkesin amacı işte arkadaş biz gidelim de hani ben gol atayım, o atmasın. Like that. Bak bunun gibi. Arkadaşım benim vurmamı bekleyebilirsin. Hani tamam mı? Ben senden daha iyi orantıladım orayı çünkü sen yamuk vurdun, ben ona direkt düz vuracaktım. Hani ben belki senden daha iyi atacağım. Yani takım arkadaşını bekle diyeceğim de onu ben de yapmıyorumdur. Şimdi öyle demekle olmaz. <laughs> Az daha ben atıyordum ha, yetişseydim. Fighter bir gol daha attı arkadaşlar. Şu an 4-0 kırmızı takım olarak öndeyiz. Takımımız bence gayet iyi. Karşı takımdakilerde bir sıkıntı var. Bakalım ilk topa kim dokunacak? Ya karşı takımdan mavi ya da ben. Ben dokundum ama ve lakin olmadı. O dokundu sonra bana çarptı. Hop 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 hop. Abi ciddi misin ya? Döndüm ama bir şey yaramadı. Şimdi bak herkes kendi kafasında diyor ki ben gol atayım, ben gol atayım. Bak bir fighter var. Fighter'ı yettim oğlum. Ananı satayım. Tut oğlum. Ya sen ne anlarsın tutmaktan? Ben de anlamam tutmaktan. Ayda o topa var ya. Gelişine bir koyacaktım. Arkadaşlar. Kendi takımımızın araçlarına değil de sadece karşı takımın araçlarına abi uçmayaydım vuruyordum. Artık orada girin birbirimize. Abi ya topu geri attı. Gol atamazlar.
Bak görüyor musun? Bak geliyor. Hop. Hayda, bloklayamadım. Harikasın. Ama gol atacaklar yani. 4-1 oldu, maviler attı. 4-1 oldu, maviler attı. Yandık yandık yandık. Arkadaşlar bir maç 15 dakika civarı sürüyor olması lazım. Altta tabii şarkılar çalıyor ama ve lakin ben şarkıları kapattım çünkü hani videolarda telif yeme oranları falan var. Bir de dediğim gibi tekrar diyeyim de hani maçta olduğum için pek konuşamıyorum. Ve insan olur olmaz oyuna odaklıyor ve farkında olmuyor. Susuyor muyum, konuşuyor muyum ben de şu an emin değilim yani videoda. Dediğim gibi insanlar oyun oynarken ne yaptıklarının farkında olmuyorlar. Çoğu insan, daha doğrusu her insan değil. Aferin oğlum, kendi kalene. Kendi kalene attı ama girseydi iyiydi yani, bize puan gelecekti. Abi çok çok aceleci davranıyoruz. Aceleci değil de çok bencil davranıyoruz. Şu an mesela hayda bak şunlara bak. Abi ne yapıyor? O kaledeki ne yapıyor kaledeki? O kaledeki ne yapıyor? Kim var orada? Gitti. Harika. Evet şu an 3 vs 4 oynuyoruz. Kalecimiz yok. Gerçi kaleciler de kalecilik yapmıyorlar bu oyunda. Evet, harika, sokaktan gelen araba sesleri OP. Abi o ne goldü be. Tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir gol attı arkadaş. Şu an 5'e 2 öndeyiz. Ama ve lakin adam bir gol attı. Bak şu an Lucky yazıyor. Ha, dur. <laughs> Tamam. Maviler yazmış. Sıkıntı yok. Çünkü adam bayağı şanslı bir gol attı. Evet, o topa <laughs> vuramadım ya. Yazıklar olsun bana ya. Topçuluk kariyerim burada bitmiştir.
GTA San Andreas'ta Rocket League oynamak ayrı bir şey. Rocket League'in kendisinde Rocket League oynamak ayrı bir şey abi. İkisi de keyifli. Ama işte bu GTA'dakini öğrenmek gerekiyor. Çünkü gerçi ben Rocket League'e alıştığımdan dolayı olabilir. Şu an Fighter da takımdan gitti. Biz 3'e 2 kaldık. 3'e 4 kaldık. Sadistik diye birisi geldi bizim takıma. Büyük bir ihtimal bunun yerine bir Fighter yardım ediyordu. Diğerleri zaten araba kalabalığı. Ona nasıl vuramıyorum ben ya? Ha bak. Bak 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 bak. Hatamız bu arkadaşlar. Bakın hatamız bu. Kalede kimse durmuyor abi. Ben kalecilik yapacağım. Bir kalecilik yapmayı deneyeyim ben. Lanet olsun. Başlat. Başlat. Bir gol attık. Bir golümü gördüm. Başka da bir şeyimi görmedim ama şu an bir kalecilik yapmaya çalışacağım. Ama gerçi 4 kişiyiz. Fighter geri geldi. Bu arabaların galiba renklerini değiştirebiliyoruz veya nos falan. Abi hayır. Onu orada vuramazdım. Hop. Asist babanız. Evet ben. Statistics gol atmış. Helal olsun. Orada onu ben gole çeviremedim. Adam bana bayağı koymuş sağda yalnız. Şu mavili olan. Evet, şu an beni kaleci yerine koydu. Ben de kalecilik görevimi yerine getirmek istiyorum. Kalecilik yapmak istiyorum. Böyle kaleci olmaz ama. Abi adam gol attı. Nasıl attı? Bir izlemek istiyorum. Top havada düşüyor. <laughs> Direkt ortadan vurmuş be. 7'ye 4 şu anda yeniyoruz. Maçın bitmesine son 4 dakika 10 saniye. Ya da 5 dakika 10 saniye. 1. Başladı. Wow. Abi şu an keşke oyunu kavrayıp oyuna girseydim ama kavrayıp girmeyinde de eğlenceli. Of. Dediğim gibi ya daha çok araba sürmenize bağlı. Bir de bu araba mesela dönmüyor. Sizin arabayı sürme yeteneğinize de bakıyor. 7-5 şu an yeniyoruz. Bir gol daha yedikten veya bir gol daha attıktan sonra çıkışımızı gerçekleştirelim.
Hop. Abi ben onu orada vuramadım ya. Oha, top o kadar havaya kalkmış mı? Yeme. Selamun aleyküm. Yeme. Onu da yeme. Abi ya. O demirlere takıla takıla bir hal oldu. Aferin kardeşim. Boşluğuma denk geldi. Gol be. Abi yes, gol. Sadistic assist fighter. Köşeden gelen topla fighter'a vurdu araç ama Sadistic sol farıyla yapıştırdı ve gol attı. Dediğim gibi arkadaşlar, bu video buraya kadar olsun. Gördüğünüz bu şekilde GTA San Andreas'ta oynayabilirsiniz. Şimdi hemen bu server'a nasıl bağlantıya girebileceğinizi anlatıyorum. Sunucu tarayıcıya tıkladıktan sonra ben size IP vereceğim. FFC Gaming, DM Race, DD Hunter, Shooter falan filan. Buraya çift tıkladıktan sonra arkadaşlar, burada tabii size bir MB yüklenecek. Çünkü ben yüklemiştim. Ben dediğim gibi server'a giriyordum. İki kere girdim denemeliğine. Birkaç oyunlarına falan baktım. Güzel bir server. Eğer şu an oyunlarını göstereceğim. Eğer bu serverda video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterlidir. FFC Gaming kısacası, buradaki F'nin anlamını bilmiyorum ama buradaki F'nin anlamı fuck. Better than your mom. Annenden daha iyi. Buradan misafir olarak girebilirsiniz. Üye olmak istemiyorsanız buna tıklayıp girin. Register, üye olmak istiyorsanız register'e tıklıyorsunuz. Buraya kullanıcı adınız, şifreniz, buraya e-mailiniz, buraya da e-mailiniz. Sonra burada I am not a robot. Street Signs, Street Signs. <laughs> Her neyse. <laughs> Sokak tabelaları demek. Sokak tabelalarını seçip next diyoruz. Eğer size car yazarsa zaten car'ı bilmeyen yoktur araba. Burayı boş geçiyoruz. Burayı pek önemsemiyorum. Sonra direkt buradan I have read and agree to abide by the FFC Gaming Rules diyorsun. Complete Lab. Registration. Registered Lab. Complete. Okuyacağım onu. Registration. Ardından buradan login diyoruz. Biraz bekletiyor. Pek de bekletmiyor aslında. Şu an ilk defa böyle bir beklettim. Şimdi burada deathmatch var. Race var. Derby var. Hunter var. Shooter var. Santage var. Trials var. Hot Pursuit var. Run var. Clan Wars var. PTB var. Bir de Carball. Siz buradan Carball'a tıklıyorsunuz. Carball'a tıkladıktan sonra tekrardan bir başka server aktarıyor sizi. MB yükletiyor.
MB yüklendikten sonra karşınıza yine aynı ekran gelecek. Giriş yapma ekranı. Eğer üye olmadıysanız ve üye olmak istemiyorsanız Play as Guest deyip geçin. Ama üye olmak istiyorsanız, üye olduysanız login diyerek geçin. Buradan tekrardan en sağ alttakine tıklıyoruz. Carbol'un oraya. Ve bizi Carbol'a bağlıyor. Ekran böyle bir yer. Carbol Arena. Training 1, Training 2. Bunların ikisi deneme yerleri. Nasıl oynanıyor gibisinden. İşte burada 8 kişi var. 8'de 8. Burada oyuncu yok. Oyuncular yok. Burası bomboş. Arkadaşınızla 2 vs 2 atabilirsiniz. Bakın burada 2 vs 2 atıyorlar. Face off. Eta, teta, iota. Onların anlamlarını bilmiyorum. Bunlar da server isimleri galiba. Top goals. En fazla atılan goller. Unnamed 265 gol atmış. Ben aslında gol atmıştım. 2900 bilmem kaçıncıyım ama ben gol atmıştım. Kendi arenanızı yaratabilirsiniz dediğim gibi. Burada işte takımlarım, işte kaç kişi olmasını istiyorum falan filan. Maç training veya Mr. Bean falan filan. Ayarlayabiliyorsunuz. Eğer F1'e basıp tekrardan tabii bu menüye geliyorsunuz. Eğer bu menüdeki dediğim gibi bu oyunlarda oynamamı istiyorsanız, videolarını çekmemi istiyorsanız aşağıda lütfen yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugün size nasıl MTA San Andreas'ta Rocket Ball oynayacağınızı anlattım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Don't let it go.